Evet arkadaşlar, T L yaz işinden doksan sekiz yüz dokuzluk Premier Lig şeyinden açacağız bugün. İnşallah güzel bir şey çıkar. O bin iki yüz uzatma fişi tabii ki. Bakalım. Aa, bir dakika. Şimdi bunu alacağız. Ve beş binlik paket açacağız. Paket diyorum. Uzatmalardan şey açacağız. Şimdi bakalım. Hangi oyuncu alalım? yüz sekiz, yüz on bir ya da yüz yüz yedilik. Hadi. Güzel bir şey çıksın. Sebebi neydi? Ha, stoper, stoper. Stoper. Tamam, alalım o zaman. Evet, hadi. Yes, yüz altılık oyuncu çıktı. Güzel oldu baya. Bakalım. Açalım şöyle. İzlemesi de çok güzel. İzleyeceğim o yüzden. Arjantin. Stoper. Manchester United. Wow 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 wow. Şimdi takma koyalım mı? Ne yapalım bunu? Şimdi bu Angut Çalaba'yla değiştirelim. Bu Chalobah takas ediliyor muydu? Şimdi bunları uzatma fişine satacağız. Chalobah o bin. Gerçi neyse, bunu yapmayalım da. Jeton. Bunlar Chalobah'ı satsam mı bilemedim de. Bir dakika. Jetonu değil de şey arıyorum. yüz yedi gen artı. Şunu alalım. Bakalım. Yine çöp çıkacak her türlü de bundan. O seksen yedi. Yani işte. Kaç çıkabiliyordu zaten, doksan seksen doksan sekizlik ne beklersin?
Şimdi pazara gidelim. sekiz milyon lazım bana. sekiz milyon alalım. Sonra şu bunu alacağız. Şu bana. Arkadaşlar e, Osimhen'i, Declan Rice'ı falan şunu da çıkaracağım. Niye bu yer kaplıyor? Declan Rice'ı bunları sevdiğim için yapıyorum. Osimhen'in de Galatasaray'a gelmesi için totem yapıyorum yani. Neyse, kendinize iyi bakın. yüz altılık stoper çıkarıp takıma koydum. Yani benim takımdaki tek Inferno. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun ve videoya like atın.